Mustafa Kemal Paşa Belediyesi Haber Bülteni ile karşınızdayız. Mustafa Kemal Paşa'da Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin seksen beşinci yıl dönümü rahmet ve minnetle yad edildi. Mustafa Kemal Paşa'da dokuzu beş geçe çalan siren sesiyle tüm Mustafa Kemal Paşa saygı duruşuna durdu. Ardından Mustafa Kemal Paşa Kültür Merkezi'nde resim sergisi ve şiir dinletisi düzenlendi. Belediye Başkanımız Mehmet Kanar, önceki dönem Başbakan Yardımcısı ve AK Parti Bursa Milletvekili Hakan Çavuşoğlu ile birlikte on dört yıldır Bursa'da hizmet veren T R Düşünce Kulübü Derneği Genel Merkezi Hizmet Binası'nın açılış törenine katılım sağladı. Göreve geldiği beş yılda vatandaşlarını dünyanın en büyük makam odasında ağırlayan Başkan Kanar, Türkiye'ye hatta dünyaya örnek olan meydan makam buluşmalarıyla ulusal basında yerini aldı. Vatandaşlar şeffaf belediyecilikten ve ulaşılabilir başkanlık sisteminden oldukça memnun. Mustafa Kemal Paşa'da altyapı çalışmaları hızla devam ederken Başkan Kanar BUSKİ ekipleriyle birlikte altyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Kanar, S M A hastası Göktuğ Aykan'a destek için başlatılan canlı yayın konuğu olarak otuz bin T L bağışta bulundu. elli dakika boyunca canlı yayında kalan Başkan Kanar beş yüz bin T L bağış topladı. Göktuğ için seferber olan Mustafa Kemal Paşa halkı üç buçuk saatte toplam bir buçuk milyon T L bağışta bulundu. on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bin dokuz yüz yirmi üç fidan toprakla buluşturularak Hatay Arsuz Hatıra Ormanı oluşturuldu. Fidanlara ilk çan suyu verilerek Mustafa Kemal Paşa'nın nefes ormanının temelleri atıldı. Egzotik tadı, rengi ve görüntüsüyle son dönemin popüler ürünü ejder meyvesi Mustafa Kemal Paşa'nın bereketli topraklarında yetiştirilmeye başlandı. Verimli topraklarıyla ünlü Mustafa Kemal Paşa'da dünya mutfaklarının gizemli güzelliği ve lezzeti olarak kabul edilen ejder meyvesi hasadı yapılıyor. Mustafa Kemal Paşa için Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel bestelenen yüzüncü yıl bestesi sosyal medyada büyük beğeni topladı. Mustafa Kemal Paşa halkının diline pelesenk olan beste, Mustafa Kemal Paşalı endüstri mühendisi ve yazılımla ilgilenen İlknur Cengiz tarafından bestelendi ve seslendirildi.
O eşsiz adınla yaşa Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa, sen adınla çok yaşa. Eşsiz insana hayran, mücadele hep başa. Mustafa Kemal Paşa, senin için çıktık yola. Sonuna kadar hep başla.
Haftanın tüm önemli gelişmelerini sizlere aktardık. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.